Seri Tetik Odin bekliyorum. Gün 26. Bugün mağazamız gayet güzel bir mağaza. Bu arada Dolunar'ın intikamı geldi. Ama setten benim için alınabilecek tek şey bu, bir de bu. Sadece Vandal ve Guardian'ını beğendim ben. Zaten Odin alacağım için yani Odin gibi bir gereksinimim yok. Bir de incelemesini çok beğenmedim. Ya sen de bir git. Kılıç desek zaten RPG oyunundan fırlamış gibi. Oyuna bari güncelleme getirseler de şu kılıç büyü ya şu kılıçla bari büyü falan yapsak. Anca olur yani. Tek özelliği bu olsa gerek bunun. Neyse, ben gelen silahları açayım. Onibaki güzeldir zaten, sevdiğim bir set. Orion kılıç kötü. Konuşmak bile istemiyorum. Neptune Shorty yok kötü. RGX Pro Guardian 11 ne, bir dakika, RGX 11Z Pro Guardian. Ama RGX Guardian de geç. Yok. Bu gayet iyi bir Guardian aslında. Aynen, bu iyi Guardian'dır. Bugün de çıkmadı, yarın bay bay. Yarın görüşürüz. Beynim yandı lan.